Tesisimizde iki tane reaktörümüz var. Bu reaktörümüzün lastik dolum ünitesi. Geliyoruz. Bu reaktörlerimizin brülörleri için mazot tankımız. Bunlar reaktörlerimizin altındaki fırına bağlı olan mazot brülörlerimiz ve gaz beklerimiz. Buralar beklerimizin hava hatları. Bunlar yine beklerimizin fanları.
Buradan devam edelim.
Oralara geliyoruz. Şuradan devam edelim. Bu reaktörümüzün döner parçası. Bu hemen çıkışta katalizör dediğimiz tankımız. Gelen ürünün ilk buluşacağı nokta. Yine katalizörden 100 dereceyi bulduğumuzda ilk gelecek olan suyumuzu almak için tankımız. Yine bu tanktaki suyumuzu tahliye etmek için motorumuz, pompamız. Evet. Katalizörden çıkan ürünümüzü ilk suyla buluşturmak üzere eşanjörlerimiz, soğutma ünitesi olarak adlandırıyoruz. Onlara gelen su hatları. Daha sonra eşanjörlerden çıkan malzemeyi görebilmek için izleme camı, izleme ünitesi. Bu gördükleriniz destilasyon tanklarımız. Daha sonra destilasyon tankından yine üçüncü bir eşanjör, soğutucu ünitemiz var. Burada kalan sıvılaşmamış gazı tekrar soğutmaya tabi tutuyoruz ve son olarak işlemimizi oradan çıkınca iki adet nargile tankıyla buluşturuyoruz ve gaz haline dönüştürüyoruz. Nargileden çıkan gazlarımızı şöyle gelelim.
Şuradaki küçük egzant tanklarımızla buluşturuyoruz. Burada gelen gazın yoğunlaşmış halini, yani suya dönüşen halini bu tanka dolduruyoruz. Bunlar destilasyon tankından aldığımız ürünü stok tanklarına, stok tankımız da orada. İşlemi henüz bitmedi. Bu tanklara basacak olan yağ pompası grubu. Buradaki pompa grubumuz eşanjörlere dışarıdaki soğutma havuzundan su basan karışım pompamızın kolektörü. Daha sonra egzant tankımızdan çıkan gazı dışarıdaki gaz balonlarına veriyoruz, onları dolduruyoruz. Oradan gaz balonlarında 200 milibara ulaşan gazı alıp buradaki gaz ünitesine, gaz kolektörüne veriyoruz. Bu bizim regülatörümüz, şatofumuz. Burada iki adet birinci reaktör, ikinci reaktör çıkışı gaz hattımız. Gaz basınçlarımızı buradan aynı zamanda otomasyon için ana panodan görebilmek için gaz basınç sensörlerimiz giriş ve çıkışı olarak uyguluyoruz. Eğer gerekli basıncı sağlayamazsak bu kolektörün hemen altına bir tane blower yerleştireceğiz. Onun da çıkış ağızları, giriş ve çıkış ağızları bunlar. Blower'la gazı yeterli basınca ulaştırıp sisteme dahil edeceğiz. Bu şekilde sistemimizi sonlandırmış oluyoruz, tamamlamış oluyoruz. Şimdi gelelim bizim atık en önemli hadisemiz. Brülörlerde yaktığımız, beklerde yaktığımız gazın karbonunu alacağımız baca kısmına, baca siklonlarımıza. Hemen orada burada. Evet, bu siklonlar gördüğünüz gibi içerisinde 5 adet perde var. 5 tane odacık var. Sistem yukarıdan geliyor. Görmüş olduğunuz siklonun içerisinden geçerken yağmurlama sistemiyle karbonu düşürülüyor. Daha sonra bu odacıklara geçiyor. Odacıklarda da üzerindeki kolektör vasıtasıyla tekrar nozullar sayesinde yağmurlama sistemiyle karbonu çökertiliyor. İçerisinde su var.
Daha sonra buradan son çıkış noktasına geliyor. Fanımız sayesinde bacadan atmosfere veriyoruz. Bunun içerisindeki yağmurlama sistemini sağlayan sistem bu kolektör. Dışarıda harici bir, Kamil Bey gösterelim şuradaki tankımızı, karşıdaki harici bir havuzun içerisinden suyu alıyoruz. Buradan kolektöre veriyoruz. Daha sonra kolektörden tekrar o havuza vermek suretiyle bu sistemin içerisindeki sirkülasyonu tamamlamış oluyoruz. Bunlar da reaktörlerimizin redüktör, motor ve şanzıman aksamı. Bunlarla birlikte sistemimizi faal hale getirmiş oluyoruz. Piroliz tesisimizin ana teması, çalışma prensibi bundan ibaret.
Sami Usta, ne kadar zamanda bu oluşum gerçekleşti?
Tabii bunun bir imalat süreci ve de bir uygulama süreci var. İmalat süreci yaklaşık 2-2,5 ay gibi bir sürecimizi aldı. Uygulama süreci de 40 günde her şeyi yerli yerine yerleştirdik ve uygulamayı sonlandırdık. Artık otomasyonumuzu tamamlamak üzereyiz. Çalışmaya hazırız.
Tabii bu bir fark.
Tabii ki. Tabii ki. Bu önemli bir fark ve Türkiye'de yani olmayan bir şeyi gerçekleştiriyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz tüm sistemlerin imalatı ve uygulaması KC Makine tarafından yapılmıştır. Ve tabii bu farkı da KC Makine farkıyla izliyorsunuz. 30 yıllık tecrübemizi buraya aktardık. Söyleyebileceklerimiz bunlardan ibaret. Hayırlı olsun herkese işletmemiz.
Öncelikle Kani Usta, Sami Usta, Ahmet Usta, diğer çalışma arkadaşlarımıza Sami Bey size de söyledim ama demek istediğiniz son şey var mı?
Son şey, burada özverili bir çalışma oldu. Kış şartlarında yani eksi 15 derecelere yakın bir soğukta bu uygulama yapıldı. Tüm arkadaşlarımın eline emeğine sağlık diyorum. Yani herkese teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz Sami Bey. Bize bu güzel tesisi tanıttığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.